Hey yo sevgili YouTube, yeni bir videoyla karşınızdayız. Yanımda Kikçit ile beraber bugün Viva'ya bakacağız. Viva'daki değişikliklere, yeniliklere, neler olmuş, neler bitmiş onlara bakacağız. Kuro Games son Viva'sında bizlere aslında Viva'nın o kadar da kötü olmadığını, daha güzel yapılabileceğini kanıtladı. Bakalım devam ettirebilmişler mi? Neler olacak? Yeni tokenler güzel. Tamam, bakacağız. Bir sürü farklı hesabımız var zaten. Hepsinde denemeler yapacağız. Farklı farklı takımlar deneyeceğiz bugün. İlk olarak tokenlerimize bir bakalım. Galbrena tokenimiz duruyor. yüzde otuz Fusion Damage kazanıyoruz. Echo Skill kullandığın zaman veya Echo Skill Damage vurduğun zaman ekstra Ember yeniliyorsun. Burning Waves aktifken herhangi bir Resonator hasar vurduğu zaman alan hasarı oluşturuyor. yüzde bin altı yüzlük bir Fusion Damage vuruyor kendi atağının. Echo Skill Damage sayılıyor. altı saniyede bir kere tetikleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Eskisinin aynısı. Evet, eski totemlerimizden birisi gelmiş. Aynı token. Burning Wave State sınırsız oluyor. Hiçbir şekilde kapanmıyor. Burning Waves'teyken Resonator'lar yüzde elli ekstra hasar vuruyor arkadaşlar. Ve yeni tokenimiz qiuyuan için gelen bir token. Düşmanın defansının yüzde yirmisini yok sayıyor. Negatif etki altındaki düşmanlara hasar vururken düşmanın defansını yüzde yirmi yok sayıyor. Düşmana negatif etki uygulayan karakterler ekstra Ember yeniliyor. Ve her saniyede bir kere tekrarlayabiliyorsun bunu. Bayağı güzel bu arada. Burning Wave State'deyken Resonator'lar yüzde elli ekstra hasar vurabiliyorlar. Vurdukça düşmanın üzerindeki maksimum negatif etki stack'ini mi arttırıyorsun? Nasıl ya? Şimdi ben şey mi yapabileceğim yani? Aero Erosion'u mesela rover olmadan üç stack'in üstüne çıkartabilecek miyim? Neyse, buna bakacağız. Güzel bir tokene benziyor. Cinsiyle oynamak istiyorum burayı. Şöyle oynayacağım. Yani biraz değişik bir takım yapacağım sizler için. Yani şu token yalan. Özellikle cinsi için yalan. Bu daha mantıklı olacak. Aşağıya bu takım devam edeceğim. İlk defa duydum. Sizden duydum.
Let it end. Let me be your blade. Let me be your blade. Shape the shapeless. Together we fight. Heaven ordained. Banish all vice. Sacred light. Let me be your blade. Zephyrin. Clean. Let me be your blade. Storm, hear my command. Strike as one. Bask in safety. Let it end. Let me be your blade. Bask in the sunlight. Let me be your blade. Shape the shapeless. Together we fight. Oh, stars, heed my calling.
Evet. Çok güzel hasar.
Light shine through. Sacred light.
Let me be your blade. Let me be your blade. Storm, hear my command. Strike as one. Take form, evil be cleansed. Heaven ordained. Banish all vice. Let me be your blade. Serenade. Peace. All the things. Life is in everything. Oh. Let me be your blade. Shape the shapeless.
Evet.
Together we fight.
Daha güzel oynayabilirdim. Birkaç yerde patlattık.
Sky beckons. Sacred light.
Ee, bir tane daha deneyeceğim bu elden sonra. Daha güzel puan yapabileceğimi düşündüğüm bir rotasyon daha var. Burada patladık, evet. Burada fena patladık chat.
Storm, hear my command. Strike as one. Thunder guide us.
Evet. Yine kötü değil. Daha güzel yapılabilirdi. Birkaç yerde failledim. Ha, S iki verilen etkisi çok büyük, onu söyleyeyim. Denemeye kalkıp ben ne yapamadım derseniz sebebi o olabilir. Ya ucunda kalıp şöyle bir atakla kaçırıyorsun ya. Sinir oluyorum. Aa, şeyi denemedik, tamam. Ee, Zani takımı deneyeceğiz, doğru. Çok dağınık düşmanlar.
I've come to send you to your grave.
Bence Yang Yang silah olsaydı rahat iki... Yok şey, çok fazla fark etmiyor ya. Ya Changli silahının Yang Yang'ı çok bir yararı yok. Genelde ultiyle hasar vuruyor. Ultiyi bufflamanız lazım.
Speak of the devil. I'll show you.
Painted hellfire! Applaud for me with me! To victory! Die, evil!
Evet. Çok puan yapamayacağız ya. Üzdü.
Epic shot. Climax of the show!
I need support!
By my trigger, enter hell's gate! Flames. Painted hellfire!
Daha yüksek puan bekliyordum kendimden. Olur. Daha yüksek yapılır. dört bini geçersin bu arada. Daha iyi oynarsan. Ama yeterlidir abi. Gayet güzel tatlı bir Viva bu arada. Herhangi bir sıkıntısı yok. on ikinci seviyenin yaratıkları gayet güzel. Şu birazcık sinir bozucu. Yan yan gibi saldırılarını sürekli bozabilecek yaratık olduğu için sıkıntı yaşayabiliyorsun. Onun dışında burada zaten hiçbir sıkıntı yok. Şimdi ikinci hesabımıza geçelim arkadaşlar. Al sana bir daha bu. İkisini de bu alacağım. Böyle oynayacağım.
Hopefully this helps.
Thanks for watching.
Çok güzel enerji yeniliyoruz. Dediğim gibi çok garip bir şekilde şu an
Sentinel, protect me.
enerji yenilemesi garip geldi. Ama hoşuma da gitti.
Be my salvation.
Patlat. Bom. iki yüz bin. Vur. elli altı bin.
Purify.
Vur. Yavaş. Bir daha patlat. Çok güzel. İkinci dalga. Geç Rover'a. At ultiyi.
Moment of resonance.
Ver buff'ları.
From the shadow.
Rover ultiyle temizliyor tek seferde. Daha ne olsun chat.
Thanks for watching. Now presenting a poem of finale. Sentinel, protect me. Answer me. Crystals, give me strength. Purify. I call upon.
Swift and resolute. The hour is upon us.
Ne güzel temizliyor lan.
Hopefully this helps.
No, thanks for watching.
Her yama bir Sentinel desek oyun sekiz nokta sıfır sürümüne kadar biter.
The pitch is lowered. Let the show begin!
Bir dakika, devamına bakacağım birazdan.
Sentinel protects me.
Merak ettim ne yazdığını. Yavaş. Darlama beni. Darlama beni. Dediğim gibi bu yaratıklar sinir bozucu birazcık. Bu, bu Viva'nın yıldızları bunlar.
Shielding others is my duty. Purify in the name of Impel.
Swift and resolute. The end has come. I sense your weakness.
Bu Viva'nın bebeleri bunlar. Sürekli aynı şey birazcık bayabilir.
Symphony of life.
Bu arada ikinci bölgede daha mı fazla Havoc düşman vardı? Ben yanlış yere mi girdim chat ya?
The soul never empty. Mamma mia! Avanti! The world is our stage.
Ya dediğim gibi aynısını zamanında P G R da yaptı Kuro Games'le beraber. Ya çok, çok şey düşünmemize gerek yok. Hani oyunun sonu böyle olur, yok bilmem şey gelir. Sentinel kalmaz falan. Dediğim gibi yeni bölge çıkar, yeni Sentineller çıkar. Belki yeni elementler çıkar. Anladın mı?
Prepare to be begin.
Belki Sentinellerden daha güçlü karakterler çıkacak ortaya.
Blossoms in
O yüzden hikayede ne olacağını hiç bilemeyiz. Özellikle sekiz nokta sıfır düşünürsek.
Figure out time for some crowd work. I'll warm up the crowd. I'll keep you company.
Buraya kesin yeni attribute çıkacak. Bakalım. Şu anlık çok aceleleri yok. Önce şu negatif etkileri bir ayarlasınlar.
Chant.
Burada çok puan yapamadık. Özellikle P B takımından daha yüksek puan beklerdim.
Song.
Tekrar deneyebiliriz belki. Belki daha güzel bir deneme çıkabilir.
Annihilation. Perish your beast. Begin. Life or death. No alternative. Witness. Blossoms in wind. Mamma mia! I'll
Evet, bana mı öyle geliyor yoksa Roccia'nın falan şeylerini azaltmışlar mı? Ya da ben yanlışlıkla mı yapıyorum şu an? Ee, vurulmasını falan zorlaştırmışlar sanki. Neyse, Triple S'i aldık. Güzel. yüz puan ekstramız var. Tamam, yeterli. Çok kasmaya gerek yok. Bakayım kimlere karşı oynamışız bu arada. iki Havok var. Evet. Yukarıda phrolova takımını oynasak daha mantıklıymış. Daha yüksek puan alırmışız. Ama üç bin dört yüz iyidir ya. Okeydir yani. Havok düşmanlara rağmen üç bin dört yüz çok güzel puan arkadaşlar. Gelelim üçüncü hesabımıza. Augusta takımı ve Jiyan takımı. Aa, cartethyia hiç denemedik. Cartethyia deneyeceğim. Jiyan'ı başta sevmiyordum bu arada, biliyor musunuz chat? Öyle bir itirafta bulunayım size.
Maybe.
My valor never fails.
Ama şu an Jiyan'ın e, verimli olması için bu takıma ihtiyacınız var. Ya Mortefi ile de oynanıyor da eskisi kadar verimli değil. Hani mesela elinizde Mortefi varken Jiyan yerine Augusta almak daha mantıklı. Yalan yok yani.
Leave it to me.
Ama mesela elinizde iuno varsa hani şey yerine, Augusta yerine Jiyan tercih ederim. <coughs> Benim için öyle en azından yani. Benim kendi fikrim. Jiyan daha iyi gidiyor şeyle, Iuno'yla. <coughs>
Winners win! One strike is enough. Invincible! Sing of my triumph!
Ordained.
Jinhsi banner'ı gelecek diye almadım mı?
Loading.
Bu arada Jinhsi geliyor mu ya? Jinhsi'yi ben de özledim. Jinhsi ile hikaye oynayalım artık ya. Bir böyle tekrardan buluşmak istiyorum ben onunla. Ama böyle hani seslendirmeli olacak. Hani böyle gelip de şey değil. Böyle herhangi rastgele bir eventte karşımıza çıkıp da aa merhaba Rover sen mi geldin falan yapmasın yani.
Stand tall before the eternal sun! It ends now!
Oath from the heart.
Augusta kullanan var mıydı chat?
Loading.
Viva'da. Kaç puan yaptınız eğer kullandıysanız?
I am
Is my
bin yedi yüz, okey. Sorun bende değil yani.
My valor
Anladım. Şimdi bana rastlantı mı dersin? Başka bir şey mi? Ne, ne, ne dersin şimdi? Yani dediklerimin bir bir çıkması gerçekten.
ordained. State loading. In war with time.
dört saniyede geçer miyiz? Geçemeyiz tabii ki, öyle bir şey yok. Nerede geçiyorsun? iki saniye daha olsaydı bir ulti daha patlatacaktım ama patlatamadık. Kaç puan? iki bin iki yüz kırk. Tamam, yeterli. Şimdi şov başlasın.
Listen, the trio of destiny.
Ne zaman geliyor Night Abyss? Ee, yarın arkadaşlar. Yarın sabah beş diyorlar. Ne kadar doğru bilmiyorum. Chat'ten öyle bilgi geldi. Yarın başlıyoruz.
Thanks for watching.
Yavaş.
Let the show begin.
Güzel.
I'll indulge you. Answer
Burning Waves kapalı ki. üç yüz yirmi sekiz bin. Bur- Ha, Burning Waves açıkmış pardon.
at my strings. For watching.
Bu token güçlü bu arada ya.
A full on finale with style and grace.
Bu token bayağı güçlü chat.
Moon is full. Face me. See my prey. Always danger. Thanks for watching. Listen, the trio of destiny. Now watch closely. Taste my resolve.
Bir tur daha patlattık mı tamamız. Son rotasyonumuz.
In my mark. Work at my strings.
Burning Waves açık olsaydı
I got my fun.
düşmana negatif etki uyguladıkça chat defans ignore yapıyoruz. Daha fazla hasar vuruyoruz. Enerji, enerji yeniliyoruz. Ve Burning Waves yeniliyoruz. Çok fazla buff sağlıyor.
Let the show begin. I'll indulge you. Answer my call. Face me. See my prey.
Oy çok iyi bitirdim. <laughs> Vallahi çok iyi bitti lan. altı bin üç yüz güzel falan. Cihan takımı yok etti. Çok iyi bitti bu arada. Keşke klip alabilsem orayı. Takımınızda Ciccone olması şart Cihan'la beraber. Çünkü negatif etki uygulamanız lazım. Onu da Ciccone yapabiliyor şu anda. Ya da belki Phoebe ile falan bir deneyebilirsiniz. Phoebe olur mu bilmiyorum ama Token Ciccone ve Phoebe ile çok güzel çalışacak. Orası kesin. Aynı zamanda Zani takımı da çok iyi gider. Çünkü negatif etki. Her türlü oynarsınız. Hani Zani'yi oynamadım. Bilerek Phoebe ile oynamak istedim ama Zani Phoebe takımı çok daha güzel puan yapar bu arada. Phoebe ile iki bin beş yüz görüyorsan Zani ile üç bin beş yüz dahi görürsün. Galbrena çok hızlı yok ediyor. Galbrena her türlü güzel dediğin gibi. O zaten işimize yarıyor. Dediğim gibi tokenler güzel. Bu tokenin en büyük sıkıntısı şu. Negatif etkilere sahip yani uygulayabilen karakterimiz şu anda fazla olmadığı için çok büyük etkisini göremeyebilirsiniz belki. Özellikle Phoebe ve şeyle oynamanız lazım. Ciccone ile oynamanız lazım. Onun dışında çok fazla etkisi yok. Qiuyuan için ne olur bilemem. Çünkü Qiuyuan'a özel bir token yok. Şu var. Eco Skill. Eco Skill kullanacak olursa. Bu arada sevgili YouTube, yeni bir hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.